Avusturyalı hava dalışçısı Felix Baumgartner yaklaşık 39 kilometre yükseklikten dünyaya atladı.
Small you are. I'm going home now.
Jumper away.
Özel bir helyum balonuyla 39 bin metre yüksekliğe kadar çıkan 43 yaşındaki Avusturyalı sporcu canlı yayında uzaydan dünyaya yaptığı atlayışı başarılı bir şekilde tamamladı. Böylece Korkusuz Felix lakaplı Baumgartner balonla en yükseğe çıkan ve en yüksek mesafeden serbest dalış gerçekleştiren insan oldu. Korkusuz Felix'in atlayışı esnasında saatte 1174 kilometreye ulaşarak ses hızını aştığı belirtildi. Baumgartner'ın uzaya çıkışı 2 saat 21 dakika, tarihi atlayışı ise yaklaşık 10 dakika sürdü.
Back to Earth safely, the new world record.
200 bin dolar değerindeki bu tarihi atlayış ayrıca YouTube üzerinden 7 milyondan fazla kişi tarafından izlendi.